Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin dibine demir atan Almeria ile ligin sıradan ekiplerinden Las Palmas karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Almeria, deplasman ekibi Las Palmas'ı ağırlıyor. Ev sahibi Almeria şu ana kadar çok kötü bir görüntü sergiledi ve hiç güven vermiyor. Deplasman ekibi Las Palmas ise kadrosundan daha iyi göründü şu ana kadar fakat ben işinin çok zor olacağını düşünüyorum. Bu deplasmanda da ben Las Palmas'ın Almeria'ya karşı dayanabileceğini düşünemiyorum. Almeria üç puan alabilmiş olsa da bence bunu hak etmiyor. Bu maçı da kazanamazsa özellikle işler daha da kötüleşecek. iki nokta sıfır bir lig orandan Almeria galibiyeti denenmeli, tahmin M S bir oran iki nokta sıfır bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.